Adı KORHANBEY. iki bin yirmi bir yılının birinci tayı. Doğum tarihi bir Ocak iki bin yirmi bir. Babası Turbo, annesi Santiago. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz kırk yedi santimetre, göğüs çevresi yüz yetmiş beş santimetre, incik çevresi ise yirmi santimetredir. Bu tayımız iki yaşında al erkek tay olup Yaşargil isimli tayla ana baba bir, kardeş Can, Kathan, Megastar, Bilirhan, Erkmen, oğlum Serkan, Lokumoğlu, Akkula, Çakmakşah ve Duman isimli taylarla babadan, Güzel Bakan ve Sehergül isimli taylarla anadan kardeştir.